Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dacia Sandero Stepway ile birlikteyiz. 09 model, 90 beygir turbo motor, turbo beslemeli bir motor, turbo şarjlı bir motor. EASY-R vites teknolojisi var bu araçta. 5 ileri. Hem manuel kullanabiliyorsunuz hem de otomatik modda kullanabiliyorsunuz. Yarım otomatik robotize edilmiş bir şanzıman mantık olarak bakıldığında. Ama yani ben şu an kısa bir mesafe sürdüm ama vites geçişleri falan bana gayet tatminkar geldi. Yani en azından benim C5'imden daha iyi. Kendim biliyorsunuz, beni takip edenler C5 kullanıyorum ama C5'ten daha konforlu bir vites geçişi var.
Çok çok iyi ya. Şey değil yani. Hissettirmiyor gibi bir şey vites geçişlerini ya.
Aynen. Yani minimum hissettiriyor. O da yani EDC kadar iyi değil. Yani Renault'un EDC şanzımanı kadar konforlu, sarsıntısız, pürüzsüz değil ama ondan aşağı kalır yanı da yok. Yani bu paraya sonuçta süper bir alternatif. Sembollerde de aynı şanzımanı kullandılar. Yeni kasa sembollerde de aynı şanzımanı var. Start stop'u da var. Benzinli olmasından da kaynaklı start stop'u gayet sessiz çalışıyor. Yani bazı start stop'lar vardır. Çalışırken, stop ederken çok içeriği sarsar ama hiç sarsmıyor. Arabanın performansı çok güzel.
Ben bunu Clio'dan biliyorum. Bir de Clio kullandım ya ben 09.
Evet.
Bayağı performanslıydı yani.
Güzel değil mi performansları? Ben beğendim yani. Tatminkar, çok iyi performansı var. 90 beygir turbo beslemeli motorun.
Ya 1.2 turbosuzdan çok çok iyi gidiyor. Ve yakıtı daha az yani.
Yakıt tüketimi İstanbul şehir içi trafiğinde 7,5 litre bandında yakıyor araç. Kornayı direksiyona gömmeleri çok iyi olmuş. Eskiden şuradaydı, sinyal kolundaydı.
Kol kol.
Ama şimdi direksiyona koymuşlar. Aracın konforunu B segmenti araç olarak değerlendirdiğimizde tatminkar, sizi tatmin ediyor. Yani kötü bir konfora sahip değil araba. Konfor olarak iyi. Yani ben memnunum şu anda konfor açısından. Çünkü yani segmentini B segmenti bir araba. Kalkıp bunu başka bir araçlarla ya da fiyatına göre baktığınızda bu fiyatlarda başka bir araçlarla kıyaslamak yanlış olur. Beni vites geçişleri aşırı memnun etti.
Yo, çok güzel ya diyorum ya, belli etmiyor gibi bir şey yani.
Yani çok iyi. Şöyle yana aldığımda herhalde manuele geçiyor.
Yukarı küçültüyor aşağı.
Aynen. Yandan küçültüyor, büyütüyor. Peki fiyatı ne kadardı bunun şu an için?
Dizel otomatikleri 66.
Dizel otomatikleri 66.000 seviyesi. Bakıldığında 0 kilometre dizel otomatik 66.000 liraya bir araç pek yok artık piyasada. Yani o fiyat avantajı var. Yani yeni nesil bir araç. Yüzü tamamen neredeyse yenilendi. İç tasarımında bayağı yeniliklere gidildi.
Ya yok, çok güzel yaptılar bu arabaya. Elektrikli ayna geldi, dört cam otomatiği geldi bu arabada.
Ya olması gereken yenilikler geldi ve çok iyi bir kimliğe büründü bu araba. Ve 66 bin liraya çok iyi bir rakam.
Bir de şey söyleyeceğim. Çok iyi. Acaba dizel otomatiği de böyle mi?
Aynı. Aynı şanzıman sonuçta. Şanzıman aynı. Değişik bir şanzıman yok.
Niye böyle durmuş bu ortasında ya?
Şehir içi için gayet iyi.
Çok güzel vites geçiyor.
Yani performans zorladığında da az önce bir zorlamak istedim. Zorladığında da size verdiği tepki sağdan geçiyorum değil mi?
Düz devam ediniz.
Performans da zorladığında da size verdiği tepki çok çok güzel. 2 ile yerinden kalktı az önce örneğin.
Gerçek bir İstanbul deneyimi yaşıyoruz. Dur kalk.
Evet.
<laughs> Aynen aynen, gerçek bir İstanbul deneyimi. Trafikte dur kalk. Ya şuraya örneğin Stepway logosunu gömmüşler.
Direksiyon onun çok güzel ya.
Yazısını filan. Koltuklarda da vardı değil mi?
Koltukta da var ha.
Koltuklarda da var.
Koltuklarda da Stepway yazısı var. Yani bunlar hoş detay. Yokuş kalkış desteği var mı bunda? Heh, evet varmış yokuş kalkış desteği.
Hız sabitleyici getirdiler mesela.
Hız sabitleyici aynen, direksiyon üzerinde kumandaları filan. Burada hem sabitleme var hem sınırlayıcı var. İkisi de var.
Hepsi.
Ben çok beğendim yani vites geçişlerinde filan.
Araba çok güzel abi. Ya diyorum ya, şu arabanın tek eksiği şeydi benim gözümde. Dört cam otomatiğinin olmaması, elektrikli ayna olmaması büyük eksikti.
Evet.
Bunları getirdiler zaten.
Evet. Çünkü bu seviyelerde bakın şimdi diyorsunuz ki fazla eksiği var ama yani bu fiyatlara bakıldığında alınabilecek bir araba sıfır.
Abi 65 milyara dizel otomatik ne alıp binebileceksin ki 0 kilometre?
Aynen 0 kilometre o seviyede bir araç yok.
Şu anki piyasada ne binebilirsin ki yani?
Ve şu an 0.9 turbo motor kullanıyoruz. İçeriye aldığı ses çok iyi yani.
Ya benzinli motor ya hani sessiz çalışıyor zaten.
Tatminkar. Ama yani dizelini de kullanmak lazım tabii ama benzinli motorun dediği gibi sessiz çalışması normal.
Peki bu aracın sıfır fiyatı ne? 09'un 52 bin.
52 bin lira.
52.000 TL. Gayet iyi.
Çok iyi abi.
Yani bence o kadar 14.000 liralık bir fark var arada. O 14.000 liralık farkı vermek yerine bu araçta tercih edilebilir.
Zaten şey hani tamam dizeli kadar az yakmıyor ama 09'un da yakıtı az yani.
Yani.
Benzinli arabaya göre ha bir de eko modu var bunda artı olarak.
Eko modunda kullanacaklar bunu.
Ya benzinli arabaya göre cidden az yakıyor.
Aynen. Evet. Ve vergi avantajı var.
Tabii canım.
En önemlisi.
Diyorum ama ben şeyi de kullandım. Ben 1-2 Clio'yu da kullandım, Clio 4'ü.
Hı hı.
Turbosuzunu. 0.9 turbolu Clio'yu da kullandım. Aralarında dağlar kadar yakıt tüketiminde fark var yani.
Tabii 0.9 daha iyi.
Turbolu olduğu için motor çok canlı ilerliyor yani. Zorlamana gerek kalmıyor arabada.
Evet. Evet. Bak örneğin şu an hafif bir yokuş gibi çıkacağız gibi.
Çok iyi ya, ben sevdim yani. Hiç sarsmıyor beni içeride geçişleri.
Yok abi vites çok iyi ya.
Yani bakın şey olarak robotize edilmiş şanzımanlar olarak kıyasladığımda çok iyi. Şimdi bunu tabii bir EDC ile ya da DSG ile Power Shift ile falan bunlarla kıyaslamıyorum.
Ya onlarla kıyaslayamazsın ki.
Onlar ayrı kategoride zaten. Çift kavramalı otomatik şanzımanlar onlar. Ben bunu robotize edilmiş şanzıman, işte MCP şanzımandır, Peugeot Citroen grubunda bu şanzımandır, işte Eastronic şanzımandır. Bunlarla falan kıyasladığımda gayet iyi yani.
Çok çok iyi onlara göre.
Fazla çok iyi. Renault bunu çok çok iyi yapmış.
Evet. Ben böyle bir şanzıman beklemiyordum, cidden beklemiyordum yani.
Ben de şahsen bu kadarını beklemiyordum. Hani eski o Clio 3'ler vardı ya 2011 falan.
Aynen öyle. Ha, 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 ha.
Ben onlardaki şanzımanlardan yapmışlardır.
Ama hiç arasında zerre kadar şey yok yani, fark yok.
Zerre kadar fark yok, şey yok yani. Aynı değil yani.
Değil, alakası yok yani.
Kesin alakası yok.
Zerre kadar alakası yok. Cidden çok iyi olmuş yani bu şanzıman, güzel yapmışlar.
Şanzımanını çok beğendim. Konforunu beğendim. Yani B segmenti ve fiyat ortalaması bu seviyede olduğunda bu konfor fazla bile bence. Çok iyi. Sürüş hissiyatı çok iyi. İnceleme videosunda koltuğun yükseklik derinlik ayarı yok demiştim. Onu atlamışım, kusuruma bakmayın. Ama yenilerle birlikte koltuğun yükseklik derinlik ayarı geliyor buradan. Ve şu anda sürüş pozisyonu gayet iyi. Hem biraz yüksektesiniz. O da bu Stepway'lerin dışarıdan crossover görünümü var. Hafif bir mini crossover görünümü olduğu için ondan kaynaklı biraz yüksekteymiş hissiyatı veriyor sizlere. O da normal. Zaten yapısı gereği dışarıdan jantlarının, lastik üstleri, o dodik dediğimiz şeylerin filan görünümünden kaynaklı crossover bir yapısı var zaten dışarıdan bakıldığında arabanın. 5 ileri bir şanzıman. Biraz ama şey alıyor. Yol sesi almaya başlıyor. 70 kilometre hızla gidiyoruz. Yol sesi almaya başlıyor.
O kadar normal.
Yol ve rüzgar sesi almaya başlıyor 70-80 kilometre hız sonrasında.
Ve yerden yüksek olduğu için biraz normal yüksek.
Biraz da yapısı, aerodinamik yapısı gereği yerden yüksek araç. Çünkü dediğim gibi mini crossover gibi tasarımı var tamamen.
Ondan dolayı normal yani bu kadar rüzgar ses alması.
Direksiyonun hassasiyeti çok güzel. Çok beğendim ben yani. Bunda da elektrik destekli mi yeni sembollerdeki gibi?
Elektrik destek.
Yeni sembollerde de az önce inceleme videosunu çektik. Elektrik destekli hidrolik direksiyon var. Bunda da aynısının olduğunu söylüyorlar. Gerçekten çok iyi. Yani hissiyatı çok iyi direksiyonu yani. Yerindeyken gerektiği kadar yumuşak, hızlandıkça da bir sertleşme var direksiyonda.
Abi çok hoşuma gitti ya benim.
Sandero'nun konforundan şikayet ediyorlardı.
Hı hı.
Mesela kol dayamayı koydu.
Aynen, kol dayama geldi.
Standart.
Ve yanal destekleri de değişmiş koltukların hani.
Hız sabitleme, yanal destekleri değişti. 4 tane airbag oldu.
Evet.
Koltukların kenarlarında da var şu anda.
4 airbag'i çıkar. Onu ben inceleme videosunda da gördüm, söyledim, evet.
Direksiyon tamamen değişti.
Aynen. 4 kollu deri bir direksiyon var.
Zaten efsane olmuş direksiyon ya.
Derisinin hissiyatı
Efsane
Çok iyi
yani
oldu.
abi.
muazzam.
Çok iyi.
Ve diyorum yani şu ince detay mesela şuraya Stepway yazısını koymaları
Bak şu an elde bıraktığı his çok güzel.
Yazısı çok güzel olmuş.
çok güzel olmuş.
Mavi mavi.
Şurayı piyano bilek yapmışlar. Yani şimdi bu arabayı niye bu kadar övüyorsun diyeceksiniz yorumları eminim. Yani fiyatı olarak değerlendirdiğimizi övüyoruz. Bakın şu an içinde bulunduğumuz araba 51-52 bin liraya benzinli turbo otomatik araba. Yani performansı İstanbul şehir içi için muazzam yeterli.
Aynen öyle.
Fazlası var, eksiği yok. İstanbul şehir içinde bu performansın. Vites geçişleri çok çok iyi. Bu trafikte sol ayağınızı yormayacak, sizi yormayacak bir araç. Ve arabanın fiyatı 51-52 bin lira. Yani ülkemizdeki vergilendirme dilimleri yüzünden ve araç fiyatlarının yüksek olmasından kaynaklı bu arabayı biz bu rakamlara bedava diye adlandırıyoruz yani.
Evet, aynen. Ya şöyle söyleyeyim, ben önceki Stepway'de yani bu makyaj gelmeden önceki Stepway 35 bin lira da olsa alıp binmezdim. İşin açıkçası cidden binmezdim yani. Niye binmezdim?
Evet.
Abi 2015-2016 model arabaya biniyorsun. Aynayı elle ayarlıyorsun.
Elektrik. Evet.
Ya da ne bileyim 4 cam otomatik yok. Arka camlar elle açılıyor.
Arka camlar doğru.
Evet.
Kol dayaması dediğin gibi yok.
Hız sabitleme yok.
Hız sabitleme yok. Koltuğun yanal destekleri cidden kötüydü bir önceki Stepway'de ama hani şu araba şu anda İstanbul içinde alınıp binilebilecek, o paralara binilebilecek benim gözümde en iyi araba. 0 kilometrede alıp binilebileceğim yani.
Ayrıyeten şirket aracında olarak da çok rahat kullanılır yani.
E tabii canım. Aynen öyle.
Evet, bu yüzden zaten araba bulamıyoruz satacak.
Bazıları da kullanıyor da zaten. Değil mi?
Değil mi?
Gelen gidiyor.
Satılır yani, niye almasın ki?
Abi kalmaz ya, 50 milyar sen sıfır araba biniyorsun ya.
Bir de günlük kullanımda size yardımcı olabilecek tüm özellikler var.
E tabii canım.
Her şey var.
Yani günlük kullanımda bana ne yardımcı olabilir bu arabada? Otomatik cam, CD, AUX çıkışı, USB çıkışıdır, elektrikli aynadır.
USB.
Bunlar günlük kullanımda ciddi bana yardımı dokunacak şeylerdir. Yani ekstrem olmayıp da ihtiyaç olan şeyler. İhtiyaç olan her şey var bu arabada.
Abi Bluetooth'una kadar var ya.
Kendi bünyesinde ihtiyaç olan her şeyi bulunduruyor. Aynen Bluetooth'u var. Bluetooth'un gözü de burada. Gayet iyi bir yerde. Hem yolcu hem şoförün ortasında duruyor.
Evet.
Gayet iyi bir konumu.
Aynen öyle.
Ben beğendim. Benden geçer not bu rakamlara bu araç benden geçer not aldı. Yani pek viraj performansını falan test etmedik. Ama şu an önemli iyi bir viraj döndük. 50 km hız civarı döndük. Viraj performansı da sınıf ortalamasında, yani viraj performansında çok çok iyi diyemem. Çünkü yerden yüksek bir araba. Eskiden Sandero'lar vardı. Stepway olmayıp sadece Sandero Black Line'lar falan vardı. Onlar daha yere yakındı. Biraz oturaklıydı. Bu biraz yüksek olduğu için yüksek arabadan pek ahım şahım bir yol tutuşunda viraj performansı beklenemez.
Performans viraj performansı bekleyemezsin.
Çünkü yapısı gereği çok çok iyi olmaz. Ve bak ayağımı gazdan frenden kaldırdım da araba kendini öne atıyor.
Kendini atıyor evet. Ya tam otomatik gibi bir şey yapıyor ya.
Bak. Çok güzel olmuş ya.
Otomatik çok güzel ya.
Yani robotize edilmiş şanzımanlar arasında en iyisi diyebilirim ben şu anda.
Bence mi? Ben kolay kolay arabanın otomatiğini bilmiyorum.
Net yani bunu söyleyebilirim. Eco modunu buraya koymuşlar. Güzel.
Bir de şu arabayı Eco modunda kullandığın zaman çok çok az yakar.
Çok çok az yakar.
Ama Eco modu da işte gitmiyor.
Gaz tepkilerini düşürüyor.
<laughs> Git.
Biliyorsunuz Duster'da da geliyor.
Duster'ı herkes soruyor.
Duster'ı bekliyoruz.
Bize de Duster'ı herkes soruyor.
Duster'ı dört gözle bekliyoruz.
Yakında getireceğiz bayiye. Hazırda var.
İnşallah.
Ve şeyi de nedir onun adı? Arabanın örneğin otomatik viteslerde bu sıkıntı vardır. Gazdan belli bir 60 km hızla gittiğinizde, gazdan ayağınızı çektiğinizde araba sizi böyle bir sarsar. O sarsma yok yani. Minimum seviyede.
Yok bu diyorum ya, otomatik cidden hani abi bir Opel'in şeyine baktığın zaman, Easy'nin
Aynen,
Çok
şanzımanına,
Easytronic.
sarsıyor, vuruyor ya.
Toyota'ya baktığın zaman,
Evet.
Gerçekçi olmak lazım.
Citroen'e, Peugeot'a baktığın zaman cidden çok çok iyi ya bunun şanzımanı.
Onlara göre şanzımanı büyük ölçüde. Evet. Bu testin de sonuna geldik. Bir başka testte sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.